Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu dalımı e, ön olarak yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Siz kesebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Burada beş tane zürafa yapıyoruz. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada dört tane boncuk atıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. beş tane zürafa yaptık. dört tane boncuk. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar burada dört tane zürafa yapıyorum. Bizim dalımız yirmi altı zürafada başlıyor arkadaşlar. Bu biraz büyük geldi. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir boncuk alıyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum.
Tekrar burada dört tane boncuk katıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Artık burada e, yine beş tane zürafa yapıyoruz. Boncuk katmıyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha yapıyorum. Yasmamı çeviriyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. Bir zürafa kadar bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa kadar arkadaşlar. Pırpır de, diyemeyelim. Çok küçük çünkü. Devam edelim arkadaşlar. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuklarımı dört tane yapmıştım. Ee, dörtü de iç tarafa kaydırıyorum.
Bir tane boncuk daha alıyorum. Burada bir tane zürafa yapmıştım. Onun içine batırıyorum. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Boncuk almıyorum burada. Bir tane zürafa yapıyorum. Ondan sonra burada bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da iç tarafa kaydırıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Tekrar burada bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da aynı iç tarafta kaydırıyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Burada sürekli zürafa yapıyoruz. Bir tane zürafa içinde kalıyor arkadaşlar. Burada bir tane, burada bir tane arkadaşlar. Burada bir tane. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuklarımızı da iç tarafa kaydırıyoruz. Dalımız büyük, bir de güzel bir daldır arkadaşlar. Burada da bir tane pırpır yapıyoruz. Bunlar burada yap, e, birleşiyoruz arkadaşlar. Biraz yapayım tekrar sizinle. Buraya geldim. Burada bir tane yap, pırpır kattım. Burada bir tane kattım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört. İki tane zürafamızı yapıyoruz.
İki tane boncuk alıyorum. Burada oldu, burada bir tane, burada oldu iki tane e, zürafa, e, oldu iki tane pırpırsa iki tane boncuk buraya katıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra boncuğumuzu katarız. Tekrar devam ediyorum. Devam edelim. Devam edelim. Bu arada buralara çok kalabalıktır arkadaşlar, kusura bakmayın. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Tekrar burada bir tane zürafa yapıyorum. Dediğim gibi burada sürekli zürafa olacak. Boncuk katmadan. bir, bir, iki, üç, dört. Sıramız dörttür arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Burada iki tane oldu arkadaşlar. Burada iki, burada iki oldu arkadaşlar. İki tane boncuk alıyorum. Yasmamı çeviriyorum arkadaşlar.
Bir tane boncuk alıyorum. Yaptım, iki tane boncuğuma batırıyorum. İkisi ayrıtıyorum arkadaşlar. Bir tane daha alıyorum. Böyle arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Artık burada e, boncuk katmıyorum. Zürafa, sadece boş zürafa geçiyorum. Katıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bunları birleştiririm. Buraya geldiğim zaman tekrar sizinle arkadaşlar. Buramı pırpırımı yaptım. Burası e, iki tane e, boncuğumu bir zürafaya çektim. İçine kattım. Buraya batırdım. bir, iki, üç. üç tane arasında üç tane zürafa var. Bir tane boncuğumu alıyorum. Bir defa boş zürafa yaptığım zaman tekrar üstüne dört tane boncuk katıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu tekrar bu zürafama atıyorum. Tekrar burada boncuk katmadan bir tane zürafa yapıyorum. Bu iki tane boncuğumu burada birleştirmişim. Bir tane zürafanın içine katıyorum. Tekrar burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil. Bir tane boncuk. bir, iki, üç, dört boncuk buraya katmıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Bu boncuğumu iç tarafa kaydırıyorum. Dış taraf. Bunu da iç tarafa kaydırıyorum. İki tane boncuğumu bir tane zürafanın içine katıyorum. Biz bu ilk sıramız iç taraf kaydırdık. Bunu da dış tarafa kaydırıyoruz arkadaşlar. Bu boncuğumuzu aynı şekil buraya kaydırıyoruz.
Biraz yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Ben ortaya kadar geldim. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Yaptığım bir tane zürafama batırıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Böyle arkadaşlar. Biraz yapayım tekrar. Yaptım arkadaşlar. Çektim. bir, iki, üç. Bir tane boncuk daha alıyoruz. Sıramız dörttür arkadaşlar. Artık burada da boncuk atıyorum. Boncuk daha alıyorum. Yavaş yavaş yapıyorum ki siz de faydalasınız arkadaşlar. Artık zürafa çekiyoruz arkadaşlar. Sadece bu orta yapıyoruz. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Bir defa zürafa çektim. İki defa, ikinci defa çektim. Buraya kadar geldim. Bu ortasını bir, iki, üç, dört. dört tane boncuk iç tarafa kaydırıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz yavaş yavaş kendini gösteriyor arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bunu da aynı şekil iç tarafa kaydırıyorum. Boncuğumu burada sabitliyorum arkadaşlar. Böyle. Bu şekil. Burada bu zürafa yapıyoruz. Geldim arkadaşlar. Yavaş yavaş modelimizi kendini gösteriyor zaten. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bunları da birleştirdim boncuğumu. Böyle arkadaşlar devam ediyorum. Burada iki tane zürafamızı yaptık. İki tane boncuk alıyorum. Sabitliyorum ipimi. Burada bir, iki, iki, iki tane kutucuk olduğu için yapıyoruz. İki tane boncuk atıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu iki tane birleştirmişim boncuğumu bir zürafanın içine katıyorum. Aynı şekil. İki tane boncuk alıyorum.
Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil. Bunu da burada sabitliyorum. İki tane boncuğumu ayırıyorum. Zürafamı yaptım. Bir zürafa, iki tane boncuğumu bir tane zürafamın içine kattım. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Tekrar buraya kadar geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Burada oldu üç tane boncuğumuz. İlk sıra için tekrar bir boncuk alıyorum. Burada bir tane zürafamız var. Ona batırıyorum. Tekrar bir tane alıyorum. Bu boncuğumu da diğer tarafa kaydırıyorum. Bir tane ortada bir tane zürafa. Bir defa boncuk yapıyoruz. Zürafa olduğu zaman boncuk, boncuk olduğu zaman zürafa yapıyoruz. Bir tane boncuk alıyorum. Artık bu ilk sıramız dört oldu. Artık boncuk atmıyoruz arkadaşlar. Artık dediğim gibi boncuk olduğunda bir tane zürafa yapıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Burada dört tane boncuk olduğu zaman burada boncuk atmadım, bir tane zürafa çektim. Yaptım arkadaşlar. Burası dört. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşçakalın arkadaşlar. Instagram'a, TikTok'ta da paylaşırım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, harika bir model oldu.